Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün West Side Story filmini değerlendireceğiz. Sonrasında da her zaman yaptığımız gibi filme puan vereceğiz. Ama öncesinde bu ve benzeri videoların devamını izlemek için kanala abone olmayı ve bildirimlerden yararlanmak için zile tıklamayı unutmayın. Intro girsin, sonra hemen başlayalım. Başrollerinde Ansel Elgort ve Ariana DeBose'nin yer aldığı, yönetmenliğini ise Steven Spielberg'in yaptığı bir film West Side Story. Ayrıca Steven Spielberg'in yönettiği ilk müzikal film. 60 yıl aradan sonra remake olarak gelen filmin müziklerini Leonard Bernstein ve koreografisini ise Jeremy Robbins yapmıştır. Filmin konusu bir arada yaşamayı kabul edemeyen Meksikalılar ve Amerikalılar bu durumdan dolayı sürekli çatışma içindedir. Meksikalı gençlerin oluşturduğu Köpek Balığı adındaki bir çete ile Amerikalı gençlerin kendi aralarında oluşturduğu Jetler adındaki çete sürekli bir savaş içindedir. Esas erkeğimiz Tony, Jetler'in eski üyesi ancak bir kavga sırasında fazla ileri gittiği için hapse girmiş ve şartlı tahliye olmuştur. Esas kızımız Maria ise köpek balığı çetesinin lideri Bernardo'nun kız kardeşidir. Bu büyük savaşın içerisinde Maria ve Tony'nin aşkı anlatılmaktadır. Bir aşk hikayesi anlatılmaya çalışılsa da filmden romantizmden çok daha fazlasını alabiliyorsunuz. Kentsel dönüşüm, ırkçılık, göçmenlik, sosyal eşitsizlik, ötekileştirme ve daha birçok sosyal mesajı içinde barındırıyor film. Filmin beğendiğim yönleri, filmde dans sahneleri gerçekten çok güzeldi. Özellikle ben erkeklerin dans sahnelerini daha çok beğendim. Çünkü onlar sürekli çatışma içerisinde oldukları için, çok fazla kavga sahneleri olduğu için bunları dansla birleştirmeleri, dans ederek kavga etmeleri gerçekten de çok güzeldi. Çok hoşuma gitti. Kadınlarınsa çalıştıkları yerlerdeki şikayetlerini dansla dile getirmeleri ve bulundukları yerde ne kadar ötekileştirilseler de orada kalmak isteklerine bunu danslarında, şarkılarında söylemeleri çok hoşuma gitti. Verilen mesajların hepsi danslarla, şarkılarla gösterilince, bunlar bu şekilde söylenince sizi çok daha fazla içine çekebiliyor. Bu yüzden de filmin bu yönü sizi kendisine gerçekten de aşırı derecede bağlıyor. Ben de bu izlenimi yaratmıştı. Beğenmediğim yönlerine gelince filmi ne kadar sevdiğimi söylesem de bazı yönleri rahatsız ediciydi. Bunlardan bir tanesi Jetler çetesindeki üyelerin bu kadar kavgacı olmalarının, halk tabiriyle yani sokak çocukları olmalarının sebebinin anne babalarından işte çok iyi olmamaları, yani annelerinin hayat kadını, babalarının işte keş veya dolandırıcı, bu tarz yollara sapmış olmaları, bu tarz kişiler olmaları onları bu yollara düşmelerini sağlamış. Yani hepsinin böyle kavgacı olmalarının aslında sebebi buymuş. Ama yani bu çok yeterli gelmedi bana çünkü evet tabii çok ağır bir şey ama her anne babası böyle olan kişiler kavgacı, işte bir çete üyesi, hatta daha sonrasında bunlar bir de tecavüzcü de oluyorlar. Ama yani anne babası her böyle olan kişiler Bir çete üyesi olacak diye bir şey yok veya tecavüzcü olacak diye bir şey yok. Bu böyle biraz fazla geldi açıkçası. Yani bu kadar büyük bir genelleme yapmanın ben doğru olduğunu düşünmüyorum. Bir diğer beğenmediğim yönü ise Jetler çetesinin başındaki Riff'in köpek balığı çetesinin başındaki Bernardo tarafından öldürülmesinden sonra o büyük kavgayı ayırmak için gelen Tony'nin Bernardo'yu öldürmesi. Şimdi bu neden akla yatkın bir şeydi? Tamam, evet, Riff'le Tony çok iyi arkadaşlar. Ancak Tony şartlı tahliye edilmiş bir çocuk ve bütün film boyunca yani bize Tony'nin işte değişmeye çalışan, daha iyi bir insan olmaya yönelen birisi olduğuna, bu profilde olmasını göstermeye çalışıyorlar. Ama sonrasında yani en yakın arkadaşını öldürdükten sonra Bernardo'yu hiçbir şekilde düşünmeden, yani aradan böyle 1-2 saniye bile geçmiyor, direkt öldürüyor. Bu arada Bernardo da hani Tony'nin sevdiği kızın abisi. Yani böyle bir şeyin direkt olması, yani bu biraz fazla geldi. Hani Tony için fazla. Şimdi Jetler'deki diğer çete üyelerinin bunu yapması biraz daha akla yatkın olabilir. Ama Tony karakterindeki birisi için sonuçta bu çocuk değişmeye çalışıyor. Bir noktada da değişmiş. Artık jetlere hiçbir şekilde girmek istemiyor ve bazı yerlerde en yakın arkadaşına karşı da geliyor. Bunun için en yakın arkadaşıyla kavgalar ediyor. Şimdi biz film boyunca Tony ile Riff'in zaman zaman kavga ettikleri zamanı da gördük. Tony'nin birden böyle Bernardo'yu öldürmesi, bu ikinci beğenmediğim yerdi ve son olarak da beğenmediğim noktalardan bir tanesi de şuydu. Tony Bernardo'yu öldürdükten sonra Maria'ya abisini öldürdüğünü ve teslim olmak istediğini söyleyecek. Ama Maria ne diyor orada? Bence zaten filmdeki en bomba cümle oydu. Lütfen teslim olma, ben sensiz yapamam tarzında bir şey söylüyor. Ve yetmiyor bununla birlikte o gece de Tony ile birlikte oluyor. Yani hani birkaç dakika önce senin abin öldürülmüş ve abini öldüren kişi de Tony, yani senin sevdiğin çocuk. Hani o kişiye karşı hiçbir şekilde bir soğuman olmaması, yani sonuçta ne kadar aşık olursan ol, hani bir kere hani bunun şokunu bile yaşamamış olman inanılmaz bir mantık hatasıydı. Yani böyle bir şey gerçekten dünyada olamaz. Bir de hani Bernardo kötü bir abi değil aslında. Sadece biraz fazla korumacı bir abi, sert bir abi. Onun sebebi de hani kız kardeşinin Amerikalılarla beraber olmasını istemiyor. Yani Amerikalılarla vakit geçirmesini istemiyor ve Tony bir Amerikalı. O yüzden de Tony ile vakit geçirmesini, genel anlamda Amerikalıların içerisinde bulunmasını istemiyor. Mesele bu. Yoksa Bernardo Maria'ya böyle kız kardeşine işkence eden bir abi de değil. Bu gerçeklikten uzak kısmı hakikaten de en anlam veremediğim tarafıydı filmin. Yani kız kardeşinin abisi öldürüldükten sonra katiliyle birlikte olması, yetmezmiş gibi onunla kaçmak istemesi, Yani olacak şey değil. Toparlarsak filmin özellikle beğenmediğim 3 yönü vardı. Birincisi Jetler çetesindeki çocukların kavgacı, tecavüzcü, eli silah tutan çocuklar olmalarının sebebini annelerinin hayat kadını, babalarının ise dolandırıcı olmaları gibi bir sebebi dayandırmaları. İkincisi Tony gibi böyle düzelmiş olduğuna bize inandıracakları bir karakterin son dakikada diğer çete üyelerinden çok daha ağır bir işe girişmesi ve üçüncüsü ise yani bir kızın abisi öldürüldükten sonra onun katiliyle birlikte hani bu kadar büyük bir aşka tutulmuş gibi onunla birlikte olup sonrasında da onunla kaçması gerçekten de filmde en anlam veremediğim, en mantıksız bulduğum 3 yöndü. Oyunculuklara gelecek olursak Tony karakterini canlandıran Ansel Elgort ve Riff karakterini canlandıran Mike Faist gerçekten de çok iyiydi. Bunun dışında Anita karakterine hayat veren Ariana DeBose de gerçekten dansıyla sizi kendini izlettirebiliyordu. Zaten bu rolüyle de akademi ödüllerine aday oldu. Ancak ben özellikle Riff karakterini canlandıran Mike Faist'i yani çok beğendim. Benim favorimdi diyebilirim. Kavga sahneleri ve dans sahneleri o birleştirildiğinde en başta söylediğim gibi o kadar güzel bir şekilde bunu yapmıştı ki yani gerçekten de bir oyunculuk dersi veriyordu. Bu kadar genç yaşta bu kadar güzel bir oyunculuk sergilemesi büyük bir yetenek olduğunu gösteriyor. Irkçılığın, sosyal adaletsizliğin, göçmenliğin ve ötekileştirmenin zor yönlerini dansla, müzikle güzel bir şekilde anlatan bu filme ben 10 üzerinden 8 puan veriyorum. Steven Spielberg'e de 4. Oscar'ını acaba kazandırabilecek mi? Çünkü aynı zamanda Akademi ödüllerine de en iyi film dalında aday oldu West Side Story. Siz neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Filmi izlediyseniz tüm değerlendirmelerinizi aşağı yorum olarak yazmayı, ayrıca kanala abone olmayı ve bildirimlerden yararlanmak için de zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.